Başkan adayımız, Adıyamanların gururu, Sultangazi'nin gururu, değerli hemşerimiz Abdurrahman Dursun, en büyük destek hemşerilerinden. Birlikte Sultangazi'de rekoru kıracağız. Hemşerileri başkanının yanında ve Adıyamanlar Sultangazi'de son sözü söyleyecek. Yeniden bir kez daha Abdurrahman Dursun diyeceğiz Allah'ın izniyle.
Hayırlı akşamlar abi. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Memleketimizin gururu, bizim medeniyetimizin, topraklarımızın evladı, bizim değerlerimizi yansıtan bizden, içimizden Abdurrahman Dursun Başkan'la yola devam diyeceğiz Allah'ın izniyle. Adıyamanlar en büyük desteği hemşerisine verecek. Her zaman olduğu gibi Adıyamanlı hemşerilerimizin büyük desteğiyle inşallah Allah'ın izniyle Sultangazi'de rekorlar kıracağız.
Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin. Başkanım, hemşehrilerimizin gösterdiği büyük teveccühe teşekkür ediyor. Kalbi şükranlarımızı iletiyoruz. Allah eksikliğinizi göstermesin. Birlik beraberliğimiz daim olsun inşallah. Başkanım değerli hemşehrileri masalarında selamlıyor. Muhabbetlerimizi iletiyoruz. Kalbi teşekkürlerimizi, dualarımızı iletiyoruz. Allah razı olsun. Adıyaman güçlü, Adıyaman bir beraber, Adıyaman tek yürek. Ve hemşerimiz içimizden Adıyaman'ın evladı Sultangazi Belediye Başkan Adayı Abdurrahman Dursun'u inşallah rekor oyla yeniden belediye başkanı seçeceğiz.
Şimdi İstanbul. Hazır mıyız? Yeniden İstanbul. Kıymetli ilçe başkanım hoş geldiniz. AK Parti ilçe başkanı bizlerle birlikte değerli başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Evet, kıymetli belediye başkanımız, başkan adayımız masalarında değerli hemşehrilerini selamlıyor. Kıymetli hemşehrilerimizin samimi desteğine kalbi teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah sizin samimi duruşunuzla Rabbimizin izniyle otuz bir Mart'ta büyük bir zaferi en büyük desteği Adıyamanlı hemşehrilerimizden alarak kazanacağız. Sizlerin samimi duruşuyla Rabbim bizleri mahcup etmesin. Sultangazi'de Abdurrahman Dursun ve İstanbul'da Murat Kurum'la inşallah bu zaferi kazanacağız. Tabi Esenler'i de unutmayalım. Esenler'de Tevfik
Başkanımız, çok kıymetli hazirun, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli başkanları, federasyon, dernek, vakıf temsilcilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle sizleri saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyor. Adıyaman Dernekler Federasyonumuzun ve Sultangazi'deki tüm sivil toplum örgütlerimizin öncülüğünde ve kıymetli belediye başkanımızın destekleriyle düzenlemiş olduğumuz iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, öncelikle Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Bizi üç ayların sonunda şu güzel Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdığı için ve inşallah aynı şekilde hepimizi sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan bayramına kavuşturmasını Cenab-ı Hakk'tan Hak'tan niyaz ediyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, bizler şu güzel sofralar etrafında dostlarımızla, hemşehrilerimizle, ailelerimizle bir araya gelirken mazlum coğrafyalarda, özellikle Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimize Cenab-ı Hakk'ın Hak'tan yardımlar diliyoruz. Hepimizce malum, onlar maalesef bu güzel ayın hürmetine güzel sofralarda sahur iftarını yapmanın yanı sıra maalesef açlıkla baş başalar. Dolayısıyla şu güzel ayın hürmetine Cenab-ı Hak'tan şu niyazda bulunuyoruz. Rabbim başta İsrail terör, terör devletini ve bütün yandaşlarını bu ayın hürmetine kahru perişan eylesin. Oradaki mücahit kardeşlerimizi inşallah muzaffer eylesin. Kıymetli hemşehrilerim, hepimizce malum, sözlerimizi çok fazla uzatmadan hepimizce malum bir yerel seçimin arifesindeyiz. Ve Abdurrahman Dursun Başkanımız, kıymetli büyüğümüz, kıymetli hemşerimiz, aynı zamanda hem Sultangazi Belediye Başkanı ve aynı zamanda yeni dönemde de belediye, belediye başkan adayı. Özellikle tüm Sultangazi'deki hemşehrilerimden özel ricamdır. Hep birlikte inşallah duamızla, desteğimizle şu güçlü, şu ilçede en güçlü oyla, en güçlü destekle, yüzde yetmişlere varan bir destekle inşallah Abdurrahman Başkanımızı yeni dönemde İstanbul otuz dokuz ilçenin içerisinde en güçlü oyla, en yüksek oyla seçilen belediye başkanı hepimiz seçmiş oluruz. Hepimiz destek vermiş oluruz. Hemşehrilerimizden özellikle rica ediyorum. Tabi Sultangazi'deki hizmetleri hepimizin malumu. Ama Sultangazi ile yetinmeyip belki Türkiye'nin her bir ilinde, her bir ilçesinde, her bir beldesinde hizmetlerinin olduğuna şahidiz. Özellikle yakın zamanda bizim Adıyaman Gerger ilçesi Ağaçlı köyünde de köyümüzün dernek başkanımızın, dernek yönetimimizin öncülüğünde yapılan bir kültür ve taziye evinin etrafındaki tüm çevre düzenlemesini kıymetli başkanımızın desteğiyle yapış, yapılmış oldu. Bu manada da özelde de tüm hemşehrilerimiz adına, tüm, köy, tüm köylülerimiz adına da kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Tekraren özellikle hemşehrilerimizden ricam, Sultangazi'deki tüm hemşehrilerimizden ricam, Abdurrahman Dursun Başkanımıza en yüksek en yüksek seviyede desteğimizi vermiş olalım. Hayırlı olsun.
Hüseyin Başkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sultangazi'de mecliste hemşehrilerimiz bizlerle beraber. Cemil Keskin Başkan Büyükşehir Meclisi'nde ve Sultangazi'de hemşehrilerimizi her zamanki onurla, gururla taşıdı, temsil etti. Bu dönemde inşallah aday Cemil Bey'i tebrik ediyoruz. Hüseyin Alagöz yine değerli hemşehrimiz, hem meclisteydi bu dönemde. Önümüzdeki dönemde inşallah yine mecliste olacak. Siyasette çok kıymetli isimler. Ama bir dakika, hemşerilerim bir dakika. Yalnızlık Allah'a mahsus. İnsanoğlu bir yol yürürken sağına soluna bakar. Beraber yürüdüğü kardeşine, dostuna, dava arkadaşına, hemşerisine bakar. Hemşeri odur ki bırakın onun olmadığı yerde hemşerisine söz söyletmez. Dava kardeşi öyledir ki bırak arkasından konuşmayı, birisi bir cümle cüret ettiğinde ona laf söyletmez. Ve temsiliyet öyledir ki sadece bir başkanlık makamı değildir. Duruşunuzla, değerlerinizle onu temsil edersiniz. Medeniyetinizi, tasavvurunuzu en güzel şekilde yansıtırsınız. Bizler şahidiz. Sultangazi Abdurrahman Başkan Adıyaman'ın bu medeniyetin değerlerini en güzel şekilde temsil etti. Ama ben davet ederken bu salon en büyük coşkuyu Adıyamanlardan almalı. Sultangazi'nin Adıyamanlı hemşerisi, Sultangazi'nin belediye başkanı, başkan adayı Abdurrahman Dursun'u hitaplarını gerçekleştirmek üzere Adıyamanların büyük desteğiyle kürsüye davet ediyorum. Adıyaman kararını verdi. Bu başkan rekor kıracak inşallah.
Çok kıymetli AK Parti İlçe Başkanımız, Gençlik Kollarımızın çok değerli başkanı, Adıyaman'da iki dönem güzel hizmetlere imza atmış çok değerli Adıyaman Belediye Başkanımız, Adıyaman Dernekler Federasyonumuzun, Kahta Dernekler Federasyonumuzun çok kıymetli başkanları, Adıyaman'ın eski il, il Gençlik Kolları Başkanı Mustafa kardeşim, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli başkanlarını görüyorum. Tanıdığımız birçok dostumuz burada, kıymetli yönetim kurulu üyeleri burada. Kendisini Fahri Adıyamanlı hisseden kardeşlerim burada ve bu güzel iftar sofrasını bizimle paylaştılar. Bu vesileyle hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz bu güzel iftar sofrasına hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyorum. Evet, bir iftar programındayız. Zaman hızlı bir şekilde gelip geçiyor. Ve bugün artık otuz bir Mart'a çok kısa bir zaman dilimi kaldı. Bu zaman dilimi içerisinde yaklaşık yedi gün diyelim, seçim gününü de sayalım. yedi gün içerisinde başta Adıyamanlı hemşehrilerim olmak üzere her programda çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla buluştuğumda özellikle şunu ifade ediyorum.
Bu seçim elbette Sultangazi için çok önemli. Çünkü Sultangazi'de bir hemşehrimiz var ve ben eminim ki bu hemşehrimize en güçlü desteği vereceksiniz. iki bin on dokuzda da bu desteği verdiniz. İnşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bu desteğin çok daha fazlasını Allah'ın izniyle hemşehrimizden alacağız. Çok fazla hizmet yaptık. Ancak mesele sadece Sultangazi'den ibaret değil. Mesele İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok daha güçlü bir şekilde AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na katılmasıdır. Biz burada oylarımızı ne kadar yükseltirsek yükseltelim. Çok açık söylüyorum. Eğer İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanamıyorsak burada aldığımız oyun emin olun hiçbir önemi yok. Çünkü biz hangi oyu alırsak alalım burada zaten güçlü bir şekilde hizmet edeceğiz. Ancak bu beş sene içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu fetret döneminde hiçbir hizmeti görmediğimizi çok açık bir şekilde ifade edeyim. Zaten burada yaşayan kardeşlerimiz, dostlarımız bunları kendi gözleriyle görmüş oldular. Esentepe'de altıncı yılına giren, iki bin on sekiz yılında başlayan ve hala bitiremeyen kültür merkezinden bahsediyoruz. Bazen o bölgede gezerken ya bu kültür merkezi niye bitmiyor diyorlar. Ben burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deyince o zaman doğru söylüyorsun başkanım, bitmemesi çok normal diyor. Halk bile bunu diyor artık. Çünkü bırakın yeni bir proje yapmak, mevcut olan projeleri bile devam ettiremeyen bir yapıdan, mevcut projeleri, inşaatları hız kesmeden bitiremeyen bir yapıdan bahsediyoruz. Esasında İstanbul'la ilgili hiçbir derdi olmayan, İstanbul'a dair bir sevdası olmayan, İstanbullu gencin sorunlarını çözeyim, hanımefendilerin, beyefendilerin sorunları varsa bu benim sorunumdur diye dertlenmeyen bir belediye başkanı var şu anda. Dolayısıyla bana bazen sorduklarında başkanım biz hangi projelere bakmalıyız, hangi işlere bakmalıyız da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir karar vermeliyiz dediklerinde diyorum ki önce hiçbir projeye bakmayın, önce adama bakın. Bu adam İstanbul'la ilgili bir derdi var mı? İstanbul sevdası var mı? İstanbul'a dair bir özlemi, İstanbul'un sıkıntısını gidereyim diye bir bakış açısı var mı? Ona bakın diyorum. Beş yıldır mevcut belediye başkanına baktık ki İstanbul'la ilgili hiçbir derdi yok. Gözü hep dışarıda. Önce ben Cumhurbaşkanı olmalıyım dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendisini kesmeyeceğini düşündü. Ben Cumhurbaşkanı olmalıyım dedi. Sonra Kemal Bey bu hevesinin önünde engel olarak kalınca bu defa Cumhurbaşkanı yardımcısı olmalıyım dedi. Sonra Mansur Yavaş'la laf aramızda kalsın kazanıyoruz derken onların hepsi de geride kaldı. Onu da kazanamadılar. Baktı ki Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığına gücü yetmedi. Bazı Kemal Kılıçdaroğlu'na çökeyim dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'na çöktü.
Parayla, pulla ilçe örgütlerini, il örgütlerini kazandı. Sonra da C H P'nin genel merkezine çöktü. Şu anda gölge genel başkan olarak devam ediyor. Yani gördüğünüz gibi hala İstanbul'la ilgili bir derdi yok. Bütün derdi iki bin yirmi sekiz yılında acaba ben Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına hangi güçle çıkarım, bütün derdi bu olan. Yani İstanbul'la ilgili hiçbir derdi olmayan, hiçbir çabası olmayan birisinden bahsediyoruz. Tamam, böyle bir hedefin olabilir, makul. Ama bu hedefine yürürken İstanbulluyu perişan edemezsin. İstanbul'un parasını Trabzon'da, Rize'de, Antalya'da, Manavgat'ta, Malatya'da harcayamazsın. Çankırı'da, Yozgat'ta harcayamazsın. Kendi paran varsa kendine göre bir istikamet bul. Ama İstanbul'un hizmet için sana emanet ettiği bu parayı başka yerlerde harcayamazsın. Buna hakkın yok, yetkin yok. Dolayısıyla bana soranlara bunu söylüyorum. Biz İstanbul'u düşünen birisini seçmeliyiz. Yani sevdası İstanbul olan, kalbi İstanbul için atan ve ben geldiğimde sadece İstanbul için çalışacağım. İstanbullu hanımefendinin, gencin, beyefendinin yediden yetmiş yediye bütün insanların sorununu çözmek benim boynumun borcudur diyen Murat Kurum'la yola devam etmeliyiz. Öyle mi hemşehrilerim? Dolayısıyla Sultangazi olduğu gibi inşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de bu desteğinizi bekliyoruz. Ben bazen bir örnek veriyorum. Bu örnek esasında Ekrem İmamoğlu'nu anlatan bir örnek. Onunla bitirmiş olayım ama son bir talebim olacak kıymetli hemşehrilerimden. Bakın şimdi ben Sultangazi Belediye Başkanıyım. Bazen bu şekilde anlatınca daha Ekrem İmamoğlu daha farklı anlaşılabiliyor derdi. Şimdi bizi sizler seçtiniz. Sultangazi Belediye Başkanı olarak seçtiniz. İstanbul'da otuz dokuz tane ilçe var. Şimdi ben Sultangazi Belediye Başkanı olarak seçilmişken Sultangazi'ye uğramasam, bir gün Silivri'ye gitsem bir miting yapsam, bir gün Kağıthane'de esnaf ziyareti yapsam, bir gün Şişli'de bir yaşlı evine gidip ne yapıyorsunuz, halinizi hatırınızı sorayım desem ve Sultangazi'nin parasını da Şişli'de, Sarıyer'de, Kağıthane'de, Silivri'de, Bahçelievler'de vesaire otuz dokuz ilçede harcamaya başlasam, Sultangaziler bana demez mi? Hayırdır başkanım, ne oluyor sana? Biz seni Sultangazi Belediye Başkanı olarak seçtik. Ama sen Sultangazi'de değil, habire İstanbul'un başka başka ilçelerindesin. Senin hedefin herhalde farklı. Sultangazi ile ilgili bir derdin yoksa kusura bakma. O zaman git kendi işine bak. Başka yerde mi yapacaksın? Başka işin mi var? O işinin peşine düş derler. Öyle değil mi? Bana emanet niye veriliyor? Sultangazi'ye hizmet edeyim diye veriliyor.
Mevcut belediye başkanına da emanet bu şekliyle verildi. İstanbul'a hizmet et, İstanbulluların sorununu çöz, İstanbul'un derdiyle dertlen diye verildi ama İstanbul'a dertlenmeyen, benim biraz önce İstanbul'la ilgili tarif ettiğim meseleyi Türkiye çapına yayan, her gün bir başka yerde iş yapma derdinde olan, parasını harcayan ki ciddi bir para harcanıyor bu işlere. Bildiğimiz sadece bugün itibariyle İstanbul'da yaklaşık on beş milyarlık sadece seçimi kazanma adına on beş milyarlık para dağıtımı yapmış. Bakın çok ciddi bir bütçeden bahsediyorum. Etrafınızda, sağınızda, solunuzda duyarsınız. Şu kişiye iki bin liraya gitti, şu kişiye üç bin liraya gitti, zarflar bırakıldı, paralar bırakıldı. Bu paraları yaparken hani sosyal yardım olsa anlarız. Hiçbir sosyal yardım amacı gütmeden sadece seçime yönelik olarak harcanan bir paradan bahsediyorum. Zannediyor ki Ekrem İmamoğlu, ben bu parayı verirsem insanlar iradesini de bana teslim eder. Öyle bir şey olmadığını bir Nisan'da hep beraber göreceğiz. Ve İstanbul en iyi kararı verecek. İnşallah beş yıllık fetret dönemini kapatacağız ve bir Nisan'da hem Sultangazi'de hem de İstanbul'da yeniden hizmetin önünü açmış olacağız. Bu vesileyle şunu kıymetli hemşehrilerimden rica ediyorum. Şurada bir hafta zamanımız kaldı. Seçim gününü de dahil ediyorum. Gönlü başka partilerde olan dostlarımız, arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var biliyorum. Ama bu seçim çok önemli. Sizlerden özelden şunu rica ediyorum. Bakın biz burada belediye başkanıyız. Sizin kardeşiniziz. Dolayısıyla çok güçlü bir şekilde desteğinizi istiyoruz. Hangi partiye mensup olursanız olun, hangi partide bir kardeşimiz olursanız olun, güçlü bir şekilde desteğinizi istiyoruz. Verdiğiniz oyun lütfen bir karşılığının olduğunu bilin, burada hizmet edeceğimizi bilin ve elbette büyük şehirde de aynı oyu sizlerden istiyoruz. Ve bu oylarla güçlü bir şekilde kazanalım diyorum. Ve size güçlü bir şekilde hizmet etmeye devam edelim. Ve yine bu yedi gün içerisinde özel olarak hemşehrilerimden ricam, dostlarımdan, kardeşlerimden, akrabalarımdan ricam, ulaşabileceğimiz lütfen her yere ulaşalım şu yedi gün içerisinde. Gitmeniz gereken bir esnafa, gitmeniz gereken bir komşunuza, bazen hemen yanı başında unuttuğunuz çocuğunuza, onları ihmal etmeyin, eşinize, dostunuza muhakkak sirayet etmeye çalışın. Ulaşamadığınız yerlerde lütfen telefonunuzu bir açın. Ya ben bu arkadaşıma ulaşamadım, kafasında bir soru işareti vardı. Onu da şöyle bir telefonla arayayım, onu da ikna etmeye çalışayım diye lütfen çalışmanızı rica ediyorum sizlerden. Bunu yaptığınızı biliyorum ama daha güçlü bir şekilde şu bir hafta içerisinde sizlerden gayret bekliyoruz. Bizlere olan desteğinizi şu bir hafta içerisinde daha da güçlendirmenizi talep ediyorum. Ki bu gücünüzle beraber inşallah Sultangazi'de çok daha güçlü kazanalım.
Sizlere çok daha güçlü bir şekilde hizmet edelim ama çok daha önemlisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Murat Kurum'la sizlere çok daha güçlü bir şekilde hizmet edelim diyorum. Rabbim bizleri nice güzel günlerde buluştursun, nice güzel insanlarla, nice güzel dostlarla bu güzel iftar sofralarında, bu güzel sahur sofralarında, nice güzel zamanlarda bizleri buluştursun diyorum. Ve sözlerimin sonunda öncelikle ailelerinize, buraya gelemeyen aileleriniz vardır. Ailelerinize, eşinize, dostunuza selamlarımı iletiyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, değerli protokolü davet ediyorum. Bir fotoğraf, aile fotoğrafı için istirham ediyorum. Buyursunlar. Değerli hemşehrilerimizi kürsüye alalım. Evet Onur Bey, karşıdayız. Arkadaşlar bir müsaade edelim. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin.